Dostlar, arkadaşlar 1 Eylül 2025. Baktığımız zaman Bank of America neler yaptı? Bu arada arkadaşlar evde olmadığım için şehir dışındayım. Hemen videoyu çekmeye çalışıyorum. Şimdi Bank of America arkadaşlar toplam bugün 50 milyar TL'lik işlem hacmiyle ilk sırada olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından baktığımız zaman Yapı Kredi ama Bank of America bugün baktığımız zaman 1 Eylül itibariyle neler almış hep beraber görelim. Yapı Kredi'den 464 milyon liralık alış yapmış gözüküyor. Akbank'tan 293, Emlak Konut'tan 285 milyon, Türk Hava Yolları'ndan 204 ve Peker'den de 183 milyonluk bir alış yapmış gözüküyor ki arkadaşlar bugün bankalara yüklenmiş gibi gözüküyor. Satış kısmına baktığımız zaman Aselsan'da gördüğümüz kadarıyla 590 milyonluk net bir para çıkışı varken İş CTR'den 481 milyon, BİMAŞ'tan 437 milyon, Pegasus'tan 405 milyon ve Turkcell'den de 278 milyonluk net para çıkışı var. Borsamızda bugün 423 milyonluk net para çıkışı varken baktığımız zaman net alım yapan yine Tera birinci sırada 1 milyar 678 milyonluk net alım arkadaşlar. Bakın son bir haftada adamlar çatır çatır alıyorlar. Niye alıyorlar? Neden alıyorlar? Hayırlısı bakalım. Yapı Kredi'den 969 milyonluk net alış yapmış Yapı Kredi. Bank of America 533 milyon, Garanti 408 milyon, Tacirler de 377 milyonluk net alış yaparken A1 2 milyar 749 milyon. Açıkçası Tera ile A1 pas mı atıyorlar birbirine sormak lazım. Çünkü A1 de arkadaşlar ara ara Tera aldıkça bu da yukarı doğru çıkıyor. Akbank'tan net 580 milyonluk satış, Ünlü'den 541 milyonluk, Info'dan 310 milyonluk, yatırım finansmanda 206 milyonluk net satış var gözüküyor. Kanalıma arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketleri arkadaşlar sahip olabilirsiniz. Bakın bugün fırsat hissesi vardı. Vişne Madencilik patladı. Bunlar fırsat hissesi olabilecek hisselerde. Bu yüzden de arkadaşlar inceleme için fırsat olabilir. Tabi bu sadece üyeler özel. TikTok'tan da arkadaşlar profil sayfamdan abone kısmından da abone olarak da arkadaşlar bu özel videoları izleme şansına sahip olabilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.